It's a kebab was the best.
Abi bu kokoreç. Like kokoreç. Rakı.
Raka, raka.
Like. Biri diyor ki pilav yerken kaşık kullanıyoruz ama ben drink şalgam.
One more drink?
I like.
Şalgam.
Ortalıklarda hep dolaşır. İş yapıyormuş gibi görünür ama.
Korean style of the camp.
Yine teknolojide Kore'ye yenildik arkadaşlar.
Technology.
Teknoloji. Şimdi arkadaşlar şey almaya geldik, alışveriş yapmaya geldik kampçı Billy ile beraber. Ama ikimiz de şey olduk böyle. Şimdi farklı kültürler ya. Farklı kültürler olduğu için ne alacağımızı bilmiyoruz. Araba bomboş dolaşıyoruz öyle. Öyle araba bomboş.
소금이다.
Aa, üzüm alalım, üzüm alalım. Doğru, üzüm. <laughs> Hepimiz, herkesin yiyebileceği bir şey.
Why? So
Grab this. Okay.
I will take one.
Böyle şeyleri daha uyguna satıyorlar.
So cheap.
Birazcık böyle yumuşamış olanları falan.
와, 진짜 싸.
Çok ucuz diyor. Bu da bizim şey değil mi?
왜 이렇게 싸냐?
Hurma. Bu da 30 TL. Ya bir parası buranın. Ucuz yani. Burada da muzlar var. Mesela bu iki para.
One fish, the grilled fish.
Aa, fish. Grill fish. Okay.
Yeah, it could be very good anju food, food with alcohol.
Soju, okay.
Cause it is a very good combination.
Yes, like Turkey, soju and fish, rakı and fish. Traditional and fish, yes.
Ah, is it?
Yes. <laughs> Böyle hazır kimçiler satılıyormuş.
Try it. So that's why.
Yes. Burada hazır salatalar var. Kocaman ama baksana ya. Elim bu kadar. Elimle kaldıramayacağım kadar. Ama tabii büyük ihtimalle domuz bunlar ama domuzsuz da vardır.
부러워서.
<laughs> Aa, no, thank you. Ben denemeyeyim şimdi.
막타이에요?
Neymiş ki?
이거예요?
Domuz bağırsağı falandır.
와.
Şey gibi değil mi? Kokoreç gibi bizim. Kokoreç mi denir ne denir? Bağırsak gibi işte. O kesin.
Let you try it.
What is that? Pork?
Yeah, from pork.
이것도 포크예요.
From pork. Let you try.
음식 하나 싸가 먹을 거야.
Deneyeceğiz artık arkadaşlar.
If you like it, we can buy it.
쫀득해서.
Yeah.
Sauce is good.
Yeah.
Sauce is good. Yes.
Good? Good enough?
Good, yeah.
예. 이거 어차피 이거 사면 같이 들어있죠?
Domuz eti.
네.
먹어보자.
Güzel bu arada. Ama yüz şekillerimden biraz kötüymüş gibi aldım ama. Tadı güzel.
괜찮다.
Domuz olduğu için biraz iğrendim.
이거 봐.
Bu da. Abi bu kokoreç. Like kokoreç.
Tiramisu? 바퀴벌레?
아니,
Turkish food. <laughs> Kokoreç, yes. But lamb.
튀르키예에서 온 친구라서.
We make a lamb. This is pork.
Make a lamb? Pork.
Yes.
Yes, right.
냄새가 좀 나서 그랬구나.
Like, but like.
So it tastes like same as that, right?
Güzel. Same. Interesting.
<laughs>
<laughs>
맛있게 드세요.
You will like it. 감사합니다.
감사합니다. Bir şey diyeceğim. Kokoreç, domuz kokoreçi güzel. Özür dilerim ama hayır diyemedim. İşte bu yüzden çekiniyoruz sabahtan beri ikimiz de.
This one is a boiled one.
Octopus, yes.
Yeah, this one is a boiled one. But this one is a sushi.
Ne güzel bu yapışkanları.
This one is a sushi.
Ah, I don't know.
<laughs> All right.
<laughs> I don't have an idea. But I can try, no problem.
All right, got it. So, but
Dener misin dedi de ben bunu anlamadım. Sushi diyor. Balık galiba bu da. Şimdi kampa gidiyoruz ya. 3 öğüne ihtiyacımız var diye konuştu şimdi. Acı biberlere bakın. Acı biberler. Urfalılar acı biber görün. <laughs> Ay. Evet, her yer biber.
Do you know this one is a tasted cucumber?
<laughs> Yes.
What is it? How can I say this one?
Pepper?
Pepper? No, pepper?
Pepper, yes.
Is that pepper?
Pepper, yes. This is pepper.
Right? Oh yeah, pepper.
Yeah.
Pepper tasted cucumber.
Yeah, okay. I know.
<laughs> Do you know?
This we have.
So we can call 오이맛 고추.
Yes, we have. Yes, biliyoruz canım onu.
<laughs> All right, come on.
Bunu da biliyoruz canım, bu bizim biber. Bayağı da bir şey. Şöyle göstereyim.
사인해 주세요.
Sign in here?
Burada buzdolabı hepsi hazır. Şöyle çok güzel bir yoldayız. Yemyeşil. Bu tarafta da port varmış ama. Aa, evet. İşte bu. Bayılırım böyle denize çıkan yollara. Ama böyle daha bataklık gibi görünüyor. Hani bizdeki okyanus tarzı değil ve karavanlar görünüyordur. Evet, karavan. Oo, geldik sanırım. Güzel ama. Ben böyle deniz kenarı hayal etmemiştim. Yani deniz değil de nasıl göstersem.
Yeah.
Okyanus da değil, böyle bataklık gibi görünüyor ama. Kamp alanımıza bakın. Burası free'miş. Her yerde kamp yapılmıyormuş Kore'de. Birkaç saat sonra da yağmur bastıracak. Şu an hava çok güzel ama yağmur yağacağı için şu an havayı göstereyim. Yani bulutlar yeni yeni gelmeye başladı. Arabayı koyacak böyle güvenli bir yer arıyoruz o yüzden. Burada komşularımız var. Ama öyle Türkiye'deki gibi bir kamp hayatı yok. Sakin, kafa dinlemelik. Aa, şurada plaj gibi ama girilmez de buraya.
Yes, right. Oh yeah, good job.
감사합니다.
Taş bulamadım ya, rezil oldum şimdi. Tek görevim taş bulmaktı. Ama kendi kendime verdiğim bir görev. Taş buldum. Adamın çekici varmış. Taşla vurmaya çalışıyor. <laughs> Yine teknolojide Kore'ye yenildik arkadaşlar.
Technology.
Teknoloji.
Technology.
<laughs> Don't have not we don't have not. İngilizce. We don't have teknoloji. We natural. Yine geride kaldık, gördünüz mü? Neyse. Olsun.
Good. And
Kültür, farklı kültürler. Şey var ya böyle iş yapıyormuş gibi görünen. Ortalıklarda hep dolaşır. İş yapıyormuş gibi görünür ama asla iş yapmaz. Ama bu arada yani bana vazife verildiği zaman her zaman başarıyla yaparım.
okay, good.
Ateşle yakarım. Bakmayın böyle olduğuma. Şimdi biz buraya kurulacağız. Böyle bir masa, kamp masası.
Uh-huh. Table.
Aa, çantası burada, bu da çok da basit kuruldu.
Table. Here is the storage, and this one is a table.
Hı hı. Evet, hem çanta hem teknoloji.
Technology. <laughs> Technology.
<laughs> Yine Kore'ye yenik düştük birazcık.
This one is a Korean style of the camp.
Yeah, Korean style camp. Her şeyi soruyorum bu ne bu ne diye. Şey diyecek hani ilk defa mı kamp yapıyorsun diyecek.
Okay.
I have a umbrella. <laughs> Done.
Umbrella? All right.
<laughs>
<laughs> Tripod.
I'm ready for rain.
Recording.
<laughs> Sadece şemsiyeyle yağmur hazırlandı.
Yeah, you are.
<laughs> Çok güzel bir arazi ama. Şurada ayçiçeği tarlası mı o? Bir ayçiçeğine benzer bir şey var. Böyle tarlalar. Tarlalardayız. Ve burası da... Efendim nasılsınız? Ay. Şimdi bir Türk kahvesi olacaktı burada. Burayı bir yengeç mezarlığı yapmışlar böyle. Yemişler yengeçleri. Kabuklarını buraya <laughs> atmışlar hepsini. Kendisi var direkt. <laughs> <laughs> Aa, sanırım çok yaklaşmamam gereken bir su. Ne bu böyle? Bataklık burası ya. Bakın. Ha, bunlar yılan iz mi yoksa? Şurada yuvalar var, görüyor musunuz? Yengeç yuvaları. Ha, böyle yakalıyorlar. Bastığım yerde de var muhtemelen yengeçler. Buraya yengeç yakalamaya geliyorlar. Bakayım açıkta var mı yengeç? Göstereyim size. Burada da bir şeyler. Aha, gördüm. Bakın mavi olan bir şey var. O yengeç muhtemelen. Yemeğimizi yerken şu an deniz de böyle çok iyi bir dalga yapıyor. Biri diyor ki biz pilav yerken kaşık kullanıyoruz ama ben chopstick kullanıyorum. Kim daha Asyalı? Tartışmayalım.
Yeah.
Fish cake'ler giriyor.
우와. Fish cake.
Just fish, all of the fish.
Just with all the fish cake. It comes with a same something colors in it.
Okay. Not pork?
Not pork.
Just fish.
Fish cake.
Okay.
Fish cake.
Helal arkadaşlar. <laughs> Bana şey sordu, hani Türkçe hangi dil grubundan, hangi dil ailesinden, nasıl bir dil, sıralaması nasıl konuşurken ben de dedim ki Japonca ve Korece gibi, yani aynı sizin gibi konuşuyoruz, sıralamamız aynı. Biz de böyle bir sonuna ek getiriyoruz. Mesela git, Korece'de kada demek. Gitmek, kada, kada, kaca, git elim gibi. Bu tür benzerlikleri anlattım. Ben çok Korece bilmiyorum. Bildiğim kadarını anlattım. Kafam da karıştı git gel falan. Ama anlattım. O da şimdi takipçilerine bunu anlatıyor. Türkçe ve Korece çok benziyor. Türkçe bir tık daha kolay. Şöyle bir fark var.
친구가 캠파이어 엄청 좋아하네요.
Koreliler yaşa göre konuşuyorlar. Yani kendilerinden büyüklere farklı hitap ediyorlar.
캠파이어 좀 한번 해줘야 돼요.
Ya da işte müdürlerine farklı hitap ediyorlar. Çocuklara farklı hitap ediyorlar. Mesela kada değil, kaca değil de kacıya mı bir şey diyorlar. <laughs> Yanlış bilgi vermeyeyim de. Farklı bir ek getiriyorlar. Mesela Y eki var. O Y ekini getirdiğinde daha saygı oluyor. Ben de dedim ki sadece biz konuşurken mesela git derken büyüğe de git diyoruz, küçüğe de git diyoruz.
이해 좀 해줘요.
Bizde de saygı ekleri var ama hani daha siz olarak ekliyoruz demek istedim. Hani sizde bizde öyle saygı ekimiz var. Onun dışında Türkçe Korece'nin biraz daha basit diye anlattım. Onun da ilgisini çekti. Şimdi anlattı. İlk kez duymuş böyle bir şeyi. Aynı dil ailesindeniz. <laughs> Gerçekten de öyle. Korece öğrenmemiz, evet, Türklerin en basit öğrendiği dil Korece. Ama tabii yine de farklı bir dil, farklı bir alfabe. Bu yüzden zorlanıyoruz. Gerçekten ilgisini çekti. Şöyle koyayım. Şimdi de fish cake.
Fire! We are getting cold, right?
Oh, no.
Fire.
Okay. Ateş zamanı.
This.
Okay.
What about your country's one? Your cat,
Rakı.
Raka, Raka.
Like rakı is heavy, heavy alcohol.
Here we are go.
Yes. We include is water together. Rakı and because very hard alcohol, not single.
Water together. Ah, Raka. Ah, so that's why. Ah, okay.
Like somek, but
Ah, last like somek.
rakı and water.
Ah. So all the time mix it.
Rakı and sparkling.
All the time mix it.
Yes, all the time because very hard.
Very hot.
Maybe you like
Is that I think is that kind of vodka? Raka, Raka.
rakı.
Same, same, same as the vodka.
Taste is different. Same, but taste is different.
Taste is different.
Yes.
Ah,
Rakı and sparkling water. But I like rakı include water, beer, şalgam.
uh-huh.
Turkish,
샬담. Ah, like a 소맥. 소주, 맥주, 소맥.
Ah, no, no.
Is that different?
Ah, different. Three drink. Somek and together one drink.
소맥. So, One drink.
Yes, one drink juice maybe.
Hmm?
But we have şalgam as salt.
샬담. Salt, salt, salt and oh, salt and oh.
Include salt. Salt and spicy. Spicy drink. Yes, we have just one salt and spicy.
Mm-hmm.
Ah, like ayran is different.
Mm.
Salt and spicy drink.
Spicy drink.
Yeah, we have a tradition. <laughs> Vodka is
Oh, so you put into the three drinks, right? So one glass raka, raka, sparkling, and then salty and spicy waters put into the together.
three. One glass rakı, water or sparkling water. No, rakı and water together, sparkling together, and one more drink, şalgam.
Rata together. One more drink.
I like, yes, şalgam
Ah, shalgam. Ah, so all together. So one drink and shalgam.
drink. Yes, çünkü because rakı is very hard, very,
Oh, so that's why you need a salty, spicy.
yeah, yes, salty and spicy, a little spicy.
Got it.
Yeah, we have big difference.
Oh, okay, I got it.
I don't have a şalgam or rakı <laughs> for you try.
Oh, <laughs> oh.
<laughs>
So have you seen that alcohol in Korea? Shalgam and
Don't have nothing.
nothing. So that's why I never tried before. <laughs> Because it is the first time to hear that the alcohol is something like that.
If you want, we will go Turkish restaurants. We ask, but restaurant kebab, but
Oh, a Turkish restaurant. Have you been to Turkish restaurant in Korea?
us one day.
Just one day.
Yes, I eat kebab.
Kebab.
Yeah, just.
<laughs> Kebab.
But I don't know rakı.
Kebab. I really like it. When I
Yeah.
went to the Europe, So Europe, there are a lot of kebab
Europe, yes. A lot of. <laughs> Yes.
shops and really delicious. Which kebab store, everything's are fine.
Yes.
So that's why that's it. Okay, let's go.
Mm-hmm.
If I'm hungry and I have no time, okay, let's go <laughs> kebab.
Ah, yes, yeah.
Let's go kebab all the time.
Fast food.
So like a kimbap, like a kimbap, yeah.
Gimbap, yes, like gimbap.
I really like it.
Yes, kebab.
And at the time, it was not that expensive. So that's why it was because when I was really young, so like over 18 years old, no money, right?
Yeah. Mm-hmm.
<laughs> No money. So travel, cheap food, so kebab was the best with the protein.
Yeah. And healthy food.
Yeah, healthy food. I think so.
Yes.
It comes with the vegetables and yeah, so nice.
Healthy fast food. Yes.
It's much better than hamburger, I think.
Germany people like kebab.
Yeah. Really like it. And a little bit feel salty. I like it. I like it. Love it.